Günaydın aile, herkese merhaba. Bir cumartesi sabahından sizlerle beraberim. Ee, bugün böyle bir vlog yapmaya karar verdim arkadaşlar. Ee, koronalı bir gündeyiz aslında. Yani ülkemizin her yerinde şu an korona mevcut. Korona var. Bu yüzden evden çıkmamamız gerekiyor tabii ki. Bunu en başta belirtmek istiyorum sizlere. Fakat ben bugün nereye gidiyorum? Ben bugün muayeneye gidiyorum arkadaşlar. Yani devlet e, her şeye engel oldu. Fakat muayene süreçlerinde araçların muayenelerine bir değişim yapmadığı için bugün onları yaptırmaya gideceğim. Aracın muayenesini yaptırmaya gideceğim. Koronadan dolayı boş olur mu, dolu olur mu inanın bilmiyorum. Hani dediğim gibi çünkü sistemsel bir değişiklik yapmadılar. Sürede bir değişiklik olmadı. Bundan dolayı büyük ihtimal kalabalık olabilir diye düşünüyorum. Günün cumartesi olmasının da etkisi var. E, hafta içi çalıştığımız için mecburen bugün götürüyorum aracı, e, işime engel olmaması adına. Bildiğim kadarıyla benim arabada bir sıkıntı oluşturacak durum yok diye düşünüyorum. Yani benim arabamın evrakları, sigortası. Yani muayeneye giderken arkadaşlar öncelikle sigortanızın olması lazım. Aracınızın cezasının bulunmaması lazım. Ben mesela bugün giderken sekiz buçuğa randevu aldım. Randevu saatinde de orada olmanız lazım. Yani bunlar başta yapacağınız şeyler. Ee, bunları yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten e, mua-, e, muayene randevusu alırken bunlar yoksa arkadaşlar size randevu vermiyorlar. Yani ilk önce bunları tamamlamanızı istiyorlar. E derseniz ki ben orada giderim yaparım bir şekilde, olmuyor. Yani sıra alırken sistemde gözüktüğü için bunu size izin vermiyorlar. Şöyle hatta artık yavaştan bir arabamızı çalıştıralım. Ee, yola çıkalım. Benim bir plakalarımda arkadaşlar sıkıntı var gibi duruyor. Ee, civatalar var benim plakamda. Bu civata bana engel olacak mı, olmayacak mı? İnşallah olmaz diye düşünüyorum. Hani rakamlarda olmadığı sürece bir sıkıntı yok ama hayırlısı diyelim. Şimdi hatta size bir göstereyim o plakadaki şeyleri, e, civataları. Yorumlarda buluşuruz. Bakalım geçecek mi, geçmeyecek mi? Şöyle aracımızı da bir çalıştıralım. Isına dursun o da. Genelde arkadaşlar dizel araçları çal-, yani yola çıkmadan önce yani bir dakika kadar çalıştırmanız yeterli olacaktır. Yani bu süreyi abart böyle üç dört dakikaya çıkartanlar var da. Benim plakada arkadaşlar şu şekilde iki tane civata var, görüyorsunuz. Bakın biri burada, biri de şurada yer almakta. Ee, bunlar işte muayenede geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Rakamlarda olmadığı sürece sıkıntı yok diyorlar. Ben de olmayacaktır diye düşünüyorum. Şu şekilde bagajımızı da göstereyim size. Bakın bagajımızda görüyorsunuz ilk yardım çantası mevcut.
Şurada bir yangın tüpümüz mevcut. Bunlar da arkadaşlar muayeneye giderken araçta olması gerekenler. Benim aynı şekilde ön plakada da cıvatalar var. Onları da göstereyim size. Şu şekilde. Ford'un da arkadaşlar çalışma sesini duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kamyon gibi çalışıyor ilk başta. Rölanti'de bu araçta bu sesi alıyorsunuz. Şimdi yavaştan yolumuza çıkalım.
Zor baya inan ki Flowlar ben olmadan yazmam
Evet arkadaşlar, arabada kopuyoruz. Hadi bakalım. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Ee, orada da görüntü almaya çalışacağım sizler için. Orada görüşmek üzere. Umarım boşsundur diyeceğim de. Oo, bu ne kalabalık ya. Arkadaşlar hiç beklediğim gibi çıkmadı ya. Ben neredeyse bomboş bekliyordum. Full dolu bir yer. Dayılar, evden çıkmamanız lazım sizin ya. İşte dediğim gibi e, devletimiz bir engel olmadığı için buna, yani süreleri ertelemediği için araçlardaki, e tabi ister istemez araçlar aktif olarak sürekli trafikte rol almakta. Bunun da etkisi var tabii ki. Şimdi arkadaşlar içeri numara almaya gidiyorum. Bakın sizlere şöyle göstereyim. Şu sol tarafta gördüğünüz yerden e, sıra alıyorsunuz. Sıra aldıktan sonra benim aracımın egzoz muayenesi yoktu, yaptırmamıştım. Şimdi onu yaptırmaya gideceğim. Ondan sonra şu gördüğünüz kulvarlara giriyorsunuz. Adınızın okunduğu yerden, numaranızın okunduğu yerden sıraya geçiyorsunuz. Ona göre artık başlıyorlar. Buradan başlıyor aracınız. Son taraftan da çıkıp alıyorsunuz. Şimdi egzoza doğru geçiyorum. Arka tarafta egzoz muayene yeri var. Orada da bayağı sıra var gibi. Yine haberleşeceğiz sizinle. Bakın şu karşı tarafta egzoz emisyonunun yapıldığı yerler. Ya zaten birçoğunuzun bildiği şeyler ama ben tekrardan sizlere aktarmak istiyorum. Ee, şimdi burada sıraya girdim. Buradan artık egzoz muayenesini alıp tekrardan o baştaki sıraya döneceğim. Ben randevulu, randevulu geldiğim için biraz daha beni öne alıyorlar. Ee, eğer burada direkt gelip sıraya girmeye kalkarsanız şu gördüğünüz kalabalığı beklemek zorunda olabiliyorsunuz. Şimdi gidip orada aracın evraklarını teslim edeceğim. Ondan sonra gerekli işlemlere başlayacağız zaten.
Orada çok fazlayken çekemedim arkadaşlar. Ee, yani kendimi de çok riske atmak istemedim. Çünkü her yerde kameralar var. Şimdi niye çektin, niye ettin muhabbetlerine girilmesin diye. Ee, burada isimleriniz okunuyor. İsimler okunduğu zaman şu gördüğünüz işte kulvarlara giriyorsunuz. Egzoz muayenesinde de bir sıkıntı yaşamadık Allah'a şükür. Onu da aldık şimdi. Ee, şimdi o ismimizin okunmasını bekliyoruz. İsmim okunduğu zaman ben de kulvara gireceğim. İşte ilk önce aracın e, fren testlerini yapıyorlar. El freni tutuyor mu, işte fren testlerini tutuyor mu, onlara bakıyorlar. Ondan sonra arabada yağ kaçağı var mı vesaire, işte ışıklarına bakıyorlar. E, aracı baştan aşağı inceliyorlar açıkçası. Çalışanlar önlem bakımından bayağı iyi önlem almışlar. Yani herkeste maske var vesaire falan. O konuda bayağı güzel önlemler alınmış. Fakat tabii e, biz vat-, biz, biz vatandaşlarda herhangi bir önlem gözükmüyor. Herkes normal gelmiş. Şimdi ben de ismimin okunmasını bekliyorum. Bakın şimdi ilk dediğimiz buradaki fren testini yapacaklar. Burada el freniniz deneniyor arkadaşlar. El freniniz ne kadar tutuyor, ne sıklıkla tutuyor. Herhangi bir gevşeklik olması durumunda bunu kabul etmiyorlar zaten. Şimdi altını kontrol edecekler aracımızın. Biz de yavaştan geçiyoruz diğer tarafa doğru. Bu tarafa geçtik arkadaşlar ama bu tarafta da kapılar gördüğünüz gibi kapalı. Ee, soğuktan dolayı ve görmeyin diye büyük ihtimal. Ondan dolayı yapamayacak, e, yani size devamını gösteremiyorum. Ama bundan sonraki sürecimiz işte aracımızın kontrolü, far kontrolü, altının yağının bakılması falan o şekilde gerçekleşiyor. Bakalım birazdan çıkar zaten bizimki de. Aracımız sorunsuz bir şekilde muayeneden geçti. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Bu da gayet güzel. Yani iki sene kafam <laughs> rahat açıkçası. Ee, en son bir tane abi geldi. Çekim yapmak yasak dedi. O yüzden size arabanın e, içeride olan şeylerini gösteremedim. Tam kapı açılıyordu videoya başladığında. Video çekmek yasak dediği için bir şey yapamadık. Benim zaten lastiklerim de yeniydi arkadaşlar. Yani bu konuda da bir sıkıntım yoktu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız size. Ee, arabanın içinde ne yaptığını göstereyim size. Şimdi bakın. Aracın görüyorsunuz koltuğu en geriye kadar çekiyor. Başka bir şey kontrol etti. Çok fazla hakim olamadım oraya. Burada gördüğünüz gibi teker teker kemer yerleri kontrol edilmiş. Yani bunlar yeterli, yeteri kadar Tutuyor mu? Eğer bunlar tutmuyorsa arkadaşlar bunlar ağır kusur olarak sayılıyor. Benim onlarda da zaten bir sıkıntım yoktu. Dediğim gibi beni korkutan sadece şu arka pla- plakadaki cıvatalardı. İçeride bagajını kontrol ettiler bu arada. Yani ilk yardım çantasıdır, yangın tüpüdür falan var mı diye hep kontrol edildi. Yağ seviyeleri kontrol edildi. Aracın altına falan bakıldı. Allah'a şükür kazasız belasız bunu da atlattık. Gördüğünüz gibi zaten şurada da muayene ibaresini verdiler. Bakalım iki yıl boyunca kafam rahat. Şimdi yola çıkıyorum. Artık eve gideceğim. Kendimi ve aracımı dezenfekte edeceğim arkadaşlar. Yani dokunmayan kalmadı. Bu oldukça rahatsız etti beni. Şimdi aracımıza binelim. Hoppa. Evet, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Size araç muayenesini anlatmaya çalıştım. Tabii görüntüler yasak olduğu için çok fazla da aktaramadım aslında ama yine faydalı olmuştur diye düşünüyorum sizler için. Koronavirüsünün olduğu bugünlerde bu kadar kalabalık insan topluluğuyla beraber bulunmak benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Ee, tabii araçları aktif kullanıyoruz. Bunlara yapacak bir şey yok. Muayeneyi erteleyemediler bu yüzden. Tabii başka önlemler de alınabilirdi. Yani sonuçta bu araba atıyorum iki hafta sonra da muayeneye girse ölü bir şekilde çıkmıyor. Ya da çok kötü bir araba zaten e, buraya gelir gelmez iyi hale gelmiyor yani. Bunları erteleyebilirlerdi aslında. Bir süre ertelense daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Size son olarak da biraz da fiyatından bahsedeyim. Toplam dört yüz yirmi yedi lira tuttu, e, egzoz puluyla beraber. Şimdi kimisi diyor ki iki sene için normal. Bence normal değil arkadaşlar. Ee, sorma ver parası gibi bir şeye dönmüş artık yani bu. Eskiden hani iki yüz elli liralarda, iki yüz yirmi liralarda falandı. Sen dedik de arkadaş yani egzoz puluyla beraber dört yüz, dört yüz yirmi yedi lira, dört yüz otuz lira paradan bahsediyoruz. Yani ve burada biliyorsunuz kredi kartı geçmiyor. Bunlar düşük meblağlar değil. Yani, e, insanı zorlayan, bütçesini zorlayan olaylar. Yani araban varsa vereceksin kardeşim. Çok hoş bir yaklaşım tarzı değil. Böyle söyleyen arkadaşları da duyuyorum. İnanın hoş değil yani. Daha cüzi miktarlarda olması lazım. Çünkü insanlar fiyatından kaçtığı için aracını muayeneye getirmekten çekiniyor. Böyle olaylarla karşılaşıyoruz. Dediğim gibi koronavirüsü var. Evden mümkün olduğunca çıkmayın lütfen. Ben de şimdi eve gidip aracımı <laughs> ve kendimi dezenfekte edeceğim. Her yerini yıkayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.